Değerli arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Dün atmış olduğum tweette Pınar Su'yun önemli fiyatlarına geri çekilmelerden kaynaklı dipçi serisinde temel ve teknik incelemesini gerçekleştireceğimi duyurmuştum. Dipçi serisinde çok fazla video yayınlamıyorum. Çünkü olabildiğince önemli geri çekilmeler beklemekteyim. Bu hususta da birçok incelemede bulunmuştum. En son Tekfen Mayıs'ın 31'inde bir video yayınlamışım dipçi serisinde. Şöyle hemen baktığımızda Tekfen'in o tarihteki fiyatlarına 20 liralara yakın bir fiyatlarda şu anda 31 küsürlere doğru yükseldiğini görmekteyiz. Hemen bir öncekine bakalım. DSPC'de yine bir yayında bulunmuşum. Mayıs'ın 26'sında 27.000 gösterim yapmış YouTube. Sadece %4,3'ü gösterime tıklamış. Yani 1700 kişinin tıkladığını görmekteyiz. Aslında uçacak kaçacak başlıkları atılmadığında videoların ne kadar az oranda tıklandığını sizlere göstermek de istedim bu videoda. Maalesef küçük yatırımcıyı çok iyi analiz eden bu noktada tahtacılar var. Maalesef geliştirme konusunda zayıf kalıyor küçük yatırımcı kendisini. Bu da böyle bir uyarı olsun. Kendini geliştiren, vakit ayıran yatırımcıların bu doğrultuda da kazançlarının olacağını düşünüyorum. Emek eşittir finansal yatırımda kazancı da beraberine getiriyor. Emek olmadan kazanç maalesef zaten kumara girer, bir yerden sonra yine kayba götürür. DSPC'nin şu tarih bakın burada 26 Mayıs'ta 10 küsür liralardan 13 küsür liralara doğru yükseldiğini görüyoruz Mayıs'ın sonundan itibaren. Hemen şöyle geri dönelim, biraz bahsetmek istiyorum dipçi serilerden. Birisi mesela arkadaşlar 35.000 tane gösterimde bulunmuş. Yine %4,7 tıklanma olmuş. Şirketin ismi yazılıp böyle bir başlık atıldığında maalesef izlenmiyor. Uçacak kaçacak bir hisse diye başlık atıldığında o zaman izlenmeler, tıklanmalar oluyor. Hemen şöyle tekrar bakalım. Birisa'nın da böyle 25 liralarda olduğunu görüyoruz. Şimdi 37 liralara doğru yükselmiş durumda. Yine devam edelim. Umarım sıkılmazsınız. Örneklerle göstermek istiyorum. Dipçi her zaman dipin dipi olabilir ama şirketlerde kademeli alımı da fırsat olarak görürseniz eğer yatırım şirketlerinde fırsatları da beraberinde getirir. Böyle kazançla beraber şirketin fiyatları yükselebiliyor. Bazen o da fırsat olmuyor. Yani bir kar açıklıyor şirket, 3 gidiyor. Bu da marifet değil arkadaşlar. O yüzden böyle bir zarar açıklayıp 3 fiyatları geri giderse bu sefer bu da fırsat oluşturur. Yani herkesin korktuğu yerde fırsatı yakalamak oldukça önemli. Tabii ki sepet oluşturarak, riski bölerek bunları gerçekleştireceğiz. Bakın 3,4 oranına sahip Petkim gibi bir şirketin sadece 2000 kişi faydalanabilmiş bu videodan ve Petkim şöyle bakalım 28 Aralık 2021 tarihinde incelemesini atmışım. Bakın şuralarda 8 liralarda bile değilmiş. Şirketin 16 küsür liralara çıktığı dönem oluyor. Yani burada çarpı 2 verdiğini görüyoruz. Birazcık bir geri çekilmeler. Şu anda tekniği yine pozitif devam ediyor. Petkim'in daha çok incelemeler oldu ama şöyle Orge'yi de göstermek istiyorum. %3,6 arkadaşlar tıklanma oranı. Orge nerelere gitti biliyorsunuz. Orge'ye de şöyle bakalım. Orge'yi incelemeye aldığım tarih buralar. Bakın şurada bir konsolide kalmış mesela. Sonrasındaki ciddi hata görüyoruz. Fiyatın o zamanlarda 6,5 liralardan yani 14,5 liralara doğru çok ciddi 2,5 katlık atak yaptığını görmekteyiz. Hemen burada yine Natural Enerji'yi görüyoruz. Natural Enerji'de 3,4 tıklanma oranına sahip. Ben yine elimden geldiğince bu tarz videolar atmak istiyorum ama arkadaşlar emeğin hiçbir şekilde karşılığında bir tıklanma olmuyor. Beğeniler de demek ki zayıf kalıyor ki YouTube algoritması daha fazla da öneremiyor. Yine Naten'de de bu atakları görüyoruz. Bir miktar konsolide kalmış, EMA377'den desteğini almış ve ataklarını yapabilmiş. Hemen devam ediyorum. Kerevitaş'ta yine %3,6'lık bir tıklanma oranına sahip bir video. Kerevitaş'ta bakın bu bölgelerden 4,5 liralardan şirketin 9 liralar yani iki katlık bir atak yaptığını da yine Kerevitaş'tan da yine görmekteyiz. Polisan %2,9 arkadaşlar, 34.000 gösterime 1600 kişi izleyebilmiş. Polisan'ın yaptığı ataklar malumunuz arkadaşlar. İnceleme yaptığım tarihte 2 lira 75 kuruşlardan şu anda 7 lira 71 kuruş fiyatı var Polisan Holding'in. Daha sonrasında da takip videoları da yayınladım şirketle ilgili. Dedeye sahip çıkalım serilerinde de inceledik. Birçok kez rallilerinde takip ettik. İş finansal kiralama sadece %2 tıklanmış arkadaşlar. 62 bin öneride bulunmuş. 62 bin kişinin karşısına çıkmış bu videoyu tıklaması için sadece %2'si tıklamış. Bunun neticesinde şöyle bakalım neler olmuş. 14 Ekim 2021 tarihinde iş finansal kiralama 3 liralar gibi bir fiyatı var buralarda. Şirketin yani burada fiyatı 10 liralara doğru yaklaştığını görüyoruz. Çok ciddi iş finansal kiralamalardan da ataklar geldi. Yani böyle illa hemen atak gelsin diye arkadaşlar bazen hacim yükseltmeye çalışırsınız. Şirketinizde konsolide beklediği dönemlerde alımlar yapmaya gayret edersiniz. Sonra ataklar arkasından bir müddet sonra gelir. O yüzden böyle bazen aldım hemen atak geldi. Keşke daha fazla alsaydım diyor yatırımcı. O yüzden hırsa kapılmamak çok çok önemli. Keşkeler bitmiyor. Son olarak da şöyle sizlere mesela fırsat hisseleri serisinde de yine tıklanmalar zayıf oluyor. Böyle şirketin adı geçince videoda %3,9 olmuş. Burada Türk Hava Yolları incelemesini fırsat hisseleri serisinde yaptığım videoda o zamanlarki fiyatı 12 küsür liralardan 80 liraları bulmuş bir Türk Hava Yolları karşımıza çıkmakta. Daha sonrasında Türk Hava Yolları ile ilgili de birçok video yayınladım ama özellikle böyle fırsat hisseleri, dipçi serisi diye yayınlamış olduğum videolarda özellikle olabildiğince alt bölgelerle karşılaşmaktayız. Haydi şöyle geçelim artık, kusuruma bakmayın. Biraz bu hususlardan bahsetmek istedim. YouTube algoritması sizlerin videoya tıklaması ve ne kadar süre izlediğine bağlı olmakta. Maalesef yatırımcılar bu tarz değer yatırımı videolarına önem vermemekte. Olabildiğince de farklılaşmaya gayret edin. Kitleler peşinde sürüklenmeden kendinizi gelişerek ayrıştırmaya çalışın. Haydi şöyle geçelim Pınar Su'yun temel ve teknik incelemesine. Şirket çok uzun zamandır zarar ediyor ama şirketin varlıkları var. Buna kaynaklı da aslında yine bu ciddi fiyatlarındaki geri çekilmelerin potansiyel teşkil edebileceğini düşünüyorum. 9 lira 16 kuruşlardan 5 lira 11 kuruşta şu anda fiyatı bulunmakta. Şirketin indirgenmiş nakit akış modeline göre Simply tarafından 14 liralarda değer biçilmekte. Bu durumu da oldukça önemsemekteyim arkadaşlar. Şirketin varlıklarına karşılık satışlarını nasıl yaptığını belirttiği bölümdür. Aslında şirketin satış gerçekleştirdiğini görüyoruz ama bunu nakite çeviremeyen bir şirket durumunda Pınar Su ve İçecek. Hemen şöyle göstermek isterim bu durumda. Şirketin piyasa değeri bölü satışları bakın bir oranına sahip. Coca-Cola ile aynı. Coca-Cola ne kadar ciddi ataklar yaptı. Çünkü kâra da dönüştürebildi o satışlarını. Pınar Su'dan bunu göremiyoruz ama satışlarındaki bu ciddi yüksek seviyeleri çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Şirketin bir dönem sonra kâra geçtiği süreçlerde aslında fiyatları da bambaşka yerlerde olabilir. Yani her şeyle pozitif gördüğümüz bir şirketin kat kat fiyatlarında yukarıda artık manipüle edilmesi için uygun yerlerde de olabilir. Şirket bir kar açıklar, 5 gitmiştir. Yani siz dersiniz ki kar açıklayan şirket hadi alalım, bu sefer de aşağı gelebilir. Tabii bu şirket özelinde önemli değil arkadaşlar. Yine tekrar tekrar belirtmek isterim. Değer yatırımı birçok şirket videosu incelemesinde de bulunuyorum. Fırsat bitmez borsada. Bu noktada da tek bu şirketin özeline de fokuslamayınız. Bunu da tekrar altını çizelim. Şirketin satışlarının ciddi sektörüne göre iyi olduğunu, bakın Kristal Kola 2.6, yaprak süt 6.5'larda, avot kurutulmuş gıda ve tarım ürünleri 1.7 diyor. Dünya genelinde de baktığımız zaman piyasa değeri bölü satışlara yine en iyi bölümlerden bir bölüme sahip 1.8 dünya geneli ortalaması bulunmakta. Piyasa defter ortalamasına da şöyle bakarsak yine fena değil. 2.4 dünya genel ortalaması ise 2.2 seviyelerde. Piyasa değeri bu kadar küçük bir şirket için 487 milyonluk bir şirket arkadaşlar. Yine de bu kadar ortalamaya yakın bir piyasa defter ortalamasına sahip olmasında yine gayet güzel görüyorum. Evet, şirketin şöyle biraz daha devam edelim. Finansal sağlığında kısa vadeli yükümlülükler çok fazla. Cari oranı 0,5'lere yakın seviyelerde şirketin biraz borçlanma noktasına gideceği anlamına geliyor. Ama böyle bir dönemde borçlanmanın uzun vadede faydaları da olabilir. Yeter ki krediler alınabilsin. Enflasyon resmiyette %83, %15'lerden 18'lerden kredi alınabildiğinde zaten o parayla bile parayla para kazanılır bir ekonomi sistemi mevcut.
Şirketin uzun vadeli varlıkları 524 milyon olduğunu görürüz. 86 milyon ise yükümlülük var. Uzun vadede yükümlülük çok çok az. Aslında uzun vadede varlıklar güçlü pozisyonda olduğunu görmekteyiz. Kısadaki durum can sıkıyor. Bunun toparlanması lazım. Çünkü buradan aslında hep borçlara giden bir yapı söz konusu Pınar Su'da. Evet, devam ediyorum. Şirketin mülkiyet durumuna da bakarsak şirketin halka açıklık oranı %32,3 olduğunu görmekteyiz. Güzel bir halka açıklık oranına sahip. Yaşar Holding %67'sine sahip durumda. Bu durumda kıymetli. Halka açıklık oranı düşük, düşük durumda. Yeter ki kazançlılıklar gelsin. Bu sefer az lota daha fazla yatırımcının talebi de hisse fiyatlarında hızlı etkilerinde önünü açabilir. Şirketle ilgili şöyle temelde incelemeyi tamamladım arkadaşlar. Artık tekniğe geçebiliriz. Teknikte öncelikle sizlere şöyle piyasa defter ortalamasındaki erime miktarını göstermek istiyorum. 13,5'lardan arkadaşlar kasasından 13 kat şirket piyasada değer görüyorken şu anda 2.39'lara düşmüş durumda. Önemli bir geri çekilme durumu söz konusu piyasa defter ortalamasında. Bu durumun da uzun vadede yine fırsat oluşturabileceğini düşünmekteyim. Tabii FK yine zayıf pozisyonda şirketin eksiler noktasında ama şirketin piyasa defter ortalamasının bu denli geri gelmesini, 13'lerden 2 küsürlere gelmesini uzun vadede fırsat olarak değerlendirmekteyim. Şirketin tekniğinde ise bakın arkadaşlar son mükemmel 9'dan sonraki o sert manipüle edilen düşüşü görmekteyiz. EMA 55'in altına bir sarkmış durumda. Şöyle biraz daha yakınlaşalım. İkincisi pozitif gerçekleşiyor. EMA 55'in üstünde kalması burada destek anlamına gelecektir. Önemli bir noktadır bu bölüm. Tabii ki bu sert düşüşten sonra bir anda tepkiler şeklinde oluşmaz. Bir konsolide dönem icap eder. Şu anda önemli bir alt bölgede haftalıkta da olduğunu düşünmekteyim şirketin. Haliyle bakın burada çok ciddi bir yükselişi görüyorsunuz. Sonra bir kalemde manipüle yine ettiler. Bu tarz şirketleri tabii ki ekran başı takip pek uygun değil arkadaşlar. Haliyle rahat yönetilebiliyor. Piyasa değerleri küçük şirketlerin tahtaları çok çok daha kolay yönetilebilir pozisyonda oluyor. Hele ki dolar bazında bu şirketler mini minnacık kalmakta. O yüzden çok daha dikkatli olmanızın da gerektiğini belirteyim. Şirketin haftalık MACD'si negatif kesti. Finish indikatörü negatif oldu şu anda. Hani bir miktar dinlenme süreci gerçekleşebilir. Bunun tekrar altını çizelim. Hemen şöyle arkadaşlar günlüğüne geçebiliriz. Günlükte işte burada EMA 377 seviyesine buradan sert gelişten kaynaklı dipçi videosunda yayınlamak istediğim şirketi geçmişinde burada konsolide kalmış olduğu bir dönemin desteğine gibi geldi. Bakın şuradaki fiyatlara arkadaşlar desteğe geldi. Önemli görüyorum bu durumu. Daha aşağılar olabilir mi? Burada geçmişinde çok fazla fiyat var. Yani buralarda arkadaşlar zaten güçlü destekler bulacaktır. Ve buradaki sarkmaların da kademeli fırsatlar doğurduğunu düşünüyorum. 4 lira 30 kuruş burada önemli bir ilk etapta destek seviyesi olarak görülmekte. EMA 377 zaten burada 4 lira 73 kuruşta EMA 377 seviyesi var ki şirketin uzun vadede önemli alt bölgelerde olduğu kanısındayım. Tabii ki kişisel görüşümdür arkadaşlar. Kesinlikle yatırım tavsiyesi Olamaz. Çünkü borsada birçok değişkenlikler mevcut. O yüzden kanalın adı da Sepet Sepet Hisse, riski bölmeniz çok çok önemli. RSS indikatöründe de şöyle RSI uyumluluğuna bakalım. Haftalık RSI'nin ne kadar ciddi eridiğini görüyoruz. 42'lere kadar düşmüş. Nerelerden? 90'lardan. Yani 100 zaten bu işin zirvesi kalmakta arkadaşlar ki inanılmaz yüksek seviyelerden şu anda 42'lere düşmüş durumda. Günlük ise 27'lere kadar erimiş bir görüntü var. Geçmişinde bakın 27'lerin olduğu seviyeler bile pek nadir görülüyor ki bu günlükteki erimenin de uzun vadede kıymetli olduğunu düşünüyorum. Ciddi bir RSI şişme döneminden önemli bir düzeltme süreci olarak gerçekleşti. Bu durum uzun vadede bu görüntü de önemli. Tabii günlüğün haftalığı kesmesi gerekmekte asıl trendler için. Şu anda bu durum tabii ki yok. Şirketle ilgili bir de şöyle sizlere yine TD Sequential'daki görüntüsünü de söylemek isterim. Bir mükemmel 9 geldi arkadaşlar. Bu durumun da önemli olduğunu düşünüyorum. 9 tane negatif mum saydı bu bölümde. Burada da bir mükemmel 9 bulunmakta. Dema indikatöründe de oldukça aşağı bir erime gerçekleşti. Yine bu tarafta. 4 saatlikte de yine satı görüyorsunuz arkadaşlar. Bir aşağı düşüş yine burada da gerçekleşti. Ciddi buradaki kazanç bölgesinden sonra şu anda düşen trend bölgesi içerisinde. Yine burada önemli fiyatlardaki geri çekilmenin RSI'de düşüşünü görmekteyiz. Hani bir toparlama ilk etapta bir dinlenme dönemi, sonrasında atak şeklinde bir görüntü sunabilir. DİPÇİ serisindeki anlatımlarımda tabii ki şirketlerdeki o düşüş dönemlerinde anlatıyorum. Teknik pozitif dönemler tabii ki EMA 55'in üzerinde günlükteki süreçler, bulutun üzerindeki süreçler dikkate alınır. Şu anda bu tersi süreçte bir destek arayışı noktasında bir inceleme oldu. Umarım keyifli bir anlatım olmuştur arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve yorumda bulunmayı unutmayınız. Destekleriniz kanala güç katmaktadır ve yapmış olduğum incelemeleri an ve an haberdar olmak için de bildirileri açabilirsiniz. Son olarak da hazırlamış olduğum indikatörler ve eğitim videoları, hazır tablolar, rally takip serileri, lider fonlar, temettü skorları, sektörel karşılaştırma tabloları gibi birçok içeriğe katıl desteğiyle ulaşabilirsiniz. Bu noktada destekleriniz de kanala güç katmaktadır. Gelecek bir inceleme videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.